Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda gerçek manada zühdün önemini sevgili Peygamberimizin bir hadis-i şerifiyle arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebil Abbasi Sehl ibn Sa'din Es-Sa'diyyi radıyallahu anhu kâle. Câe reculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme fekâle. Ya Resulallahi dulleni ala amelin iza amiltuhu ehabbeniyallahu ve ehabbeniyen nasu fekale. İzhed fid dünya yuhabbekallahu vezhed fîmâ inden nasi yuhabbeken nasu. Sadaka Resulü. Ebul Abbas Sehl bin Sa'd Es-Saidi'den radıyallahu anh nakledildiğine göre şöyle demiştir. Peygamberimize bir adam geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bana bir amel söyle, onu yaptığım zaman beni hem Allah hem de insanlar sevsin. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya kıymet verme, Allah seni sevsin. İnsanların yanında bulunana kıymet verme, insanlar seni sevsin. İbn-i Mace Zühd bir buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya kıymet verme, Allah seni sevsin sözü, zühd dünyada helal olsa bile bir şeyin ihtiyaç kadarı ile yetinip ihtiyacından fazlasını terk etmektir. Vera da şüpheli şeyleri terk etmektir. Denilir ki insanların en akıllıları zahitlerdir. Zira onlar dünya malı biriktirme hususunda Allah'ın sevdiğini sever, Allah'ın hoş karşılamadığını hoş karşılamazlar, nefislerinin rahatlığını kullanırlar. İmam-ı Şafii'nin dünyanın zemmi, değersizliği ile alakalı sözleri. Kim dünyayı nimetlerini tadarsa ki ben onu tattım, o bize acısı ve sıkıntıları ile gönderildi. Onu sadece aldatıcılığı ve lüzumsuzluğu ile gördüm. Çölün üzerinde serap görüldüğü gibi. O sanki henüz parçalanmamış bir laşe, üzerlerinde de onu çekip parçalamak isteyen köpekleri. Ondan eğer uzaklaşırsan ehline teslim olursun, onu çekiştirirsen köpekleri sana saldırır. Sen ihtiyacın olmayan şeyleri bırak, zira muttaki kişiye onları elde etmeye çalışmak haramdır. İmam-ı Şafii'nin müttaki kişiye onları işlemek haramdır sözü dünyada bolluk içinde yaşamanın haram olduğunu ifade eder. Burada kastedilen dünya kötüleşen dünyadır. Fazla istemek yeterinden fazla istemektir. Yeteri kadarını istemek ise vaciptir. Bazıları bunun dünya malı olmadığını, dünyalığın yeterli miktardan fazlasının olduğunu söylemişlerdir. Buna da kadınlardan, oğullardan gelen zevklere düşkünlük ve bağlılık insanlar için beğenip süslendi ayetini delil göstermişlerdir. Ali İmran on dört. Ayet-i kerime önce geçen hususlarda bolluk ve rahatlık istemeye dikkat çekmektedir. İmam-ı Şafii şöyle demiştir. Zahidin helal olan şeyleri istemesi bir cezadır. Allah Celle Celaluhu onu tevhid ehline müptela etmiştir. Diğer bir kişi de şöyle demiştir. Kişinin öldükten sonra kalacağı bir evi yoktur. Ancak ölmeden önce inşa ettikleri müstesna. Hayırlı bir şekilde inşa etmişse evi güzel olur.
Kötü bir şekilde inşa etmişse kendisi perişan olur. Nefis dünyalık ister ancak senin de bildiğin gibi dünyaya değer vermeyen dünyalığı terk eder. Şu halde sen gücün yettiği nispette takva fidanlarını dik. Bil ki öldükten sonra sen onunla karşılaşacaksın. Yine kişi uyanıklık, insanlara karşı kendini üstün görme ve kibirlenme gibi şeylerden hoşlanırsa bu da kötülenmiştir. Allah'ın ihsanı olan şeylerden hoşlanırsa bu ise övülen bir husustur. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah'ım biz senin bize rızık olarak verdiğinden başka bir şeyden dolayı sevinmiyoruz. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayırlı eylesin. Helal dairede yaşamayı, helal rızık elde etmeyi, çoluk çocuğumuza helalinden yedirmeyi, haramlardan uzak bulunmayı, kötü davranışlardan, fiillerden, iftiradan, yalandan, gıybetten, dedikodudan, kötü işlerden tüm sevdiklerimizi, dinleyicilerimizi muhafaza etmesini Yüce Rabbimden niyaz ederim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.